ÖZLEYECEKSİN. ÖZLEYECEKSİN biliyorum. Sesimi, yazdıklarımı, kırgınlıklarımı özledikçe üzüleceksin, bir şeyler söylemek isteyeceksin ama cümleler kırılacak dilinde. Tıpkı sana kırıldığım gibi. Düştükçe çaresizliğe, hatırladıkça incittiğin düşlerimi, bürüneceksin derin bir sessizliğe. Kazandığını sandığının aslında kaybettiğin olduğunu göreceksin. Gördükçe anlayacaksın bana ne kadar ayıp ettiğini ve zaman haykıracak sana. Kalanlar kaybedenler, gidenler kazananlar değildir diye. İşte o gün boğazında düğümlenecek nefesin ve çıkmaz olacak sesin. Ama ben senin gibi taş kalpli değilim. Bir daha affetsem bile seni üzüleceğim.
Gelme istemem, yok yok. Sevme istemem, zor çok. Biliyorum ama yok yok. Bir daha sevemem. Yok yok. Gelme istemem, yok yok.
Şiir İhsan Turan'a aitti.
Sevme istemem, zor çok. Biliyorum ama yok yok. Bir daha sevemem. Özleyeceksin tenimdeki kokumu, özleyeceksin sana dokunuşumu, özleyeceksin her gece yokluğumu, özleyeceksin aldığın ne varsa. Özleyeceksin attığım tripleri, özleyeceksin seni sevişlerimi, özleyeceksin sesimi, her şeyimi, özleyeceksin sattığım ne varsa.